Don't shoot him. Don't shoot him. He has no weapon. He has no weapon.
Charlotte kentinde siyahi kız çocuğu Oliphant'ın kent meclisindeki ırkçılık karşıtı konuşması Amerika Birleşik Devletleri gündemine damgasını vurdu.
Don't shoot him. Don't shoot him. Don't shoot him. He didn't do anything.
ABD'nin Kuzey Carolina eyaletinin Charlotte kentinde polisin açtığı ateş sonucu bir siyahi Amerikalının hayatını kaybetmesinin ardından kent meclisinde konuşan 9 yaşındaki siyahi kız çocuğu Zianna Oliphant dokunaklı ifadeleriyle ABD'nin ve dünyanın dikkatini polis şiddeti ve ırkçılığa çekti.
He doesn't have a gun. He has a TBI. He's not going to do anything to you guys. He just took his medicine. Keith, don't let them break the windows. Come on out the car.
Küçük Oliphant, Charlotte'da siyahi Amerikalı Keith Lemmy Scott'ın bir polis memuru tarafından öldürülmesinin ardından kent meclisinde ırkçılığa karşı duygulu bir konuşma yaptı.
Keith, don't do it. Better be alive, because I'm coming. You better be alive. How about that?
Çocuğun meclis üyeleri, yüzlerce kent sakini, ailesi ve arkadaşlarının önünde gözyaşları içinde yaptığı konuşma ABD medyasında geniş yer buldu.
Yes, we're here over here at 9453 Lexington Court. These are the police officers that shot my husband, and he better live.
Oliphant konuşmasında şunları söyledi.
He better live, because he didn't do nothing to them.
Protesto yapmak zorunda olmamalıyız. Çünkü bize yanlış muamelede bulunuyorsunuz.
He ain't nobody touch nobody, so they all good.
Bunu yapıyoruz çünkü yapmak zorundayız ve hakkımız var.
I know he better live.
Biz siyahi halkız ve kendimizi öyle hissetmemiz lazım.
I know he better live.
Babalarımızın ve annelerimizin ölmesi bir utançtır ve hatta onları bir daha göremeyeceğiz.
How about that? I'm not coming to you guys, but he better live. He better live.
Onların mezarına gitmek zorunda olmamız bir utançtır dedi.
Y'all hear this and you see this, right? He better live. He better live.